Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber gördüğünüz üzere yeni minişler açıyoruz. Bunları Perlevista'dan aldım. Çok güzeller ve ayrıca incelemek için çok sabırsızlanıyorum. Böyle tekli miniş aldım. Böyle. Bir de böyle yine tekli miniş ama yanında o da bir tane de yemek geliyor. İki tane şöyle. İlk küçükten büyüğe başlamak istediğim için böyle gideceğiz. O zaman bunları hemen kenara itelim. Seni öne alalım. Evet, ilk bir tanımak istedim sana. Şöyle. Bir tane ağaç kakan kuş. Karpuz var yanında. Arkasına bakalım. Evet, böyle de arkası. O zaman başlayalım. Başlayalım kesmeye. Hoppa. Hop. Hop. Çıkarttık. Şunları şöyle koyalım. Şimdi. Kataloğumuz gözüktü. Çıkaralım. Hop. Evet. Şunları da şuraya alalım. Oy. Evet. Sen şöyle koy onu. Dişimiz. Karpuz hemen çıkaralım. Oy. Karpuz çok tatlı. Oy. Elim çarptı. Ay. Nasıl şey? Yapamadım. Evet. Keselim. Evet.
Arkadaşlar ben şu düğümü açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. İpi çıkaralım. Miniş düştü. Dokunamam. Çok yeni doğmuş bebek gibi, çok nadir. <laughs> Ben dokunayım mı? Hayır hayır, ben dokunayım. Çok tatlı. Arkadaşlar. Hemen. Tamam, sert. Şimdi böyle yürüyelim. Çok güzel. Adını ne versek arkadaşlar yorumlarda belirtin ama bence Çimen olmalı. Merhaba. Ah, merhabalar. Şükürler olsun o şeytan paketten kurtardınız beni. <laughs> Aa, bu arada arkadaşlar kataloğu açtıktan sonra şöyle cisimler olur minişlerde. Yeni minişlerde falan böyle adı nedir böyle. Kendine özel cisimler olur. Bir tane şey atıyorum yıldız falan olur. Onları da bunu açtıktan sonra bakacağız. Şimdi hemen şöyle şuraya alalım. Karpuzla beraber karpuz. Yaşasın. Şimdi bunu açalım. Hop. Evet, açtık arkadaşlar. Neyse, makasımızın ne olduğunu unuttuk. Paramız geldi. Atalım şöyle. İlk katalog. Yıldız. De, de para. Hemen burada bende oldukları da işaretleyelim kalemle. Şimdi ilk bende şu lama var.
Aa, ucu yok. Neyse. Bir tane daha kalem alalım. Evet. Mavi kalem burada. Gördüğünüz üzere şu lama var ben. Onu hemen boyayalım. Sonra aha gel. <laughs> Bu var. İyi. Sonra bunu aldım burada. Sonra bu var. Bu da var. Tabii ki de bu ikisinin şunu bir de şunun açılımını çektim. Benim kanalımdan gelebilirsiniz. Evet. Burada boyayalım. Söylediğim gibi bu var. Bu var. Şunu bulamadım. Yok mu? Aa, tam açmamış, pardon. Aa, arkadaşlar bu yok. Nasıl ya? Aa, neyse. Artık kısmetimiz bitmiş. Evet. Evet, sıra geldi Krayleymel'e. Hemen inceleyelim. Evet. Böyle. Tamam, açalım. Oy. Şuradan şöyle keselim. Evet. Ay. Evet. Ay. Oy. Neyse. <laughs> Minişimiz. Aynı anda çıktılar. What is this? <laughs> Neyse. Çöpler, çöpler, çöpler.
İşe bakın. Evet. Yine mi sen? Hoş geldin. Ya. Açalım, açalım, açalım. Aa. Keselim. Kesemedik. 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 Ah, açtık açtık. Yaşasın. Miniş. Arkadaşlar, Hindistan cevizine bakar mısınız? Çok çok tatlı. Birazcık can acımış. Aa, merhaba yeni arkadaş. Aa, canım acıdı biraz. Dokunalım, dokunamıyorum. Aa. Hadi hadi dokunursun. Çok tatlı. Miniş. Uf. Gerçekten çok mu tatlıyım? Teşekkürler. <laughs> Tanışalım mı? Olur. Benim adım yok. Yeni açıldım. <laughs> Evet, ben de az önce açıldım ama benim adım Çimen. Aa. Adı ne? Evet, adı ne? Tanışmayı unuttuk seninle. Oy. Arkadaşlar şimdi videomuzu çekelim. Sonra sizinle tanışırım. Tamam. Aa, yeni bir arkadaş daha varmış. Düşüp düşüp durma. Tamam. Gel. Benim karpuzum var. Senin neyin var? Benim Hindistan cevizim var. Alabilir miyim? Hindistan cevizine bayılırım. Ben o kadar çok sevmem ama güzel tadı. Şöyle birazcık kayayım. Sen de gelirsin yanıma. Şöyle. Pardon. Pardon. Geldik. Evet arkadaşlar, günün bombası da az önce. Az önce bombası oldu. Bombası diyordum, pardon, bombası geliyor. Ben de vallahi bu adamla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Merhaba. Konuşamadım tabii ki de. <laughs> Açalım. Çık. Evet. Evet, bunu açacağız. Bunu.
Üf. Makas alalım. Katalog. Sonra tekrar işaretleriz. Paramız. Ah. Here we go. Buraya. Şeyleri de şuraya koyalım. Sıra bunda arkadaşlar. Hemen birlikte bakalım. Çok heyecanlı. Yemeklere bakın. Meyve tabağı var. Aa, başka şeyler de var. Ben bununla bunu almak çok istiyorum. Şu üçünü almak çok istiyorum. Şunu o kadar da istemiyorum ama şu ikisini almak çok istiyorum. Serinin bir tanesi bende. Yaşasın. Diğerlerini de almak istiyorum. Şunu istemiyorum ama bunu istemiyorum. Bu ikisini istiyorum ben. Şu ikisini. Neyse. Hadi açalım. Kurtaracağız seni papağan. Bu sefer. O <laughs> çıktı. Birazcık yırtık pırtık çıktık. Ama hiçbir şey yok. Şunu açabilir miyim? Evet. Çıkar. Ay dokunamam. Hayır dokunmayacağım. Meyve tabağı bende kalsın. Meyve tabağımı geri ver. Ay. Başım. Ah. Ah. Hemen şunu da çıkaralım. Düştü. Şunu nasıl bir şey bu? He. He. Kendi öyle bir şey daha varmış. Evimiz çıktı.
Pardon. Pardon, pardon. Or. Çok zor. Diş kesmek istemiyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz ki miniş nasıl kesilsin? Kesin. Koptu koptu. Koptu kopacak. Koptu kopacak. Evet. Koptu. Şükür. Merhaba. Merhaba. Ben şöyle bir işleri dizelim. İşler. Yanında gelenler şöyle. Oy. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Dik dik. Bay bay.